Kamerayı büyüteyim mi, bu şekilde mi anlatayım? Nasıl istersiniz hocam? Arkayı istiyorsanız halı yıkama videosu. Onu Baran'dan gördüm. Hani beni çok mesela hani nasıl derler? Dinlemek istemiyorsanız hani onu kameraya bir şey yaparım. Pardon. Masa üstünden video izle. Büyüteyim mi? Tamam. Merhabalar hocam. Hoş geldiniz. Siktir oğlum, yakışıklı olmuşuz ha chat. Ne diyorsunuz? Allah bir şey yiyeyim ya. Ha bu arada bak koltuğum değişti lan chat. Koltuğu değiştirdiler. Havka'da buradan çok teşekkür ederim. Benim bel fıtığı var ya, ona göre yapmışlar. Sağ olsunlar. Nasıl FPS düşüyor lan? Nasıl? Allah Allah. Dur. Bak ondan sonra diyorlar ki bu adam Twitch'i bak bırakacağım şimdi ben. Bu nasıl bir mantık lan, dur. Hocam şu an drop var. Alo, beni duyuyor musunuz? Ses deneme 1 2 3. Beni duyuyor musunuz? Neyse dur bir bitrate'i düşeyim bir. Sakin hocam. Sakin sakin sakin. Alo. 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 Alo 1. Alo 2. Alo 3. Alo 4. Duyuyor musunuz hocam beni? Alo 6. He. Amına koyayım. Ondan sonra bak diyor yani yarın bir gün platformdan gitsek adam diyecek ki niye bıraktın bu Twitch'i? Yani bu bırakılmayacak gibi mi sizce yani bu? Her yayın bir drop giriyor. Bir şey oluyor. Neyse hocam. Büyüteyim kamerayı büyütünce ne oldu? Ekran beni mi kaldırmıyor amına koyayım ya? Heh, şu an bir problem yok değil mi? Okey şu an. Okey midir? Tamam. Good. Her şey yerinde. Havka'da tekrardan teşekkür ederim. Bana bel destekli şey yaptılar hocam. Neydi lan bunun adı? Koltuk yaptırdılar vallahi, sağ olsunlar var olsunlar. Bundan sonra artık burada otururken daha güzel, daha keyifli bir şekilde oturacağız. Şimdi hocam her şeyi anlatmaya başlıyorum hocam. Hazır mısınız? BBL'den ayrıldım, bilmeyenler varsa eğer onlara da geleceğim. Ondan sonra bu süreci de anlatacağım. Ondan sonra Kick olayını anlatacağım size bir. Sakin olun bir. Kick olayı falan derken bir dellenmeyin hemen hemen. Kick hayırlı olsun falan demeyin bir. Bir sakin olun. Bir durun. Bir dellenmeyin hemen, bir durun. Bir sakin. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere benim sesim kısıldı. Bundan yaklaşık bir ay, hatta bir ayda da 1,5 aydır falan benim 1,5 ay önce falan benim sesim bayağı falan kötüydü. Yani artık ses kısıklığı değil de hani konuşunca zorlanıyordum artık. Hani canım acıyordu artık, anladınız mı? Ben gittim hastaneye. Hastanede benim bu Yani bilimsel adı tiroid ne oluyor lan? Boğaz mı oluyor? Ne oluyor siz biliyorsunuzdur amına koyayım. Ne o? Boğaz işte. Boğazıma falan baktılar. Dedi ki burada ya ha, tiroid bezine falan böyle baktılar ya, ben dedim hani ben konuşucu dedim, benim canım acıyor dedim ama aynı zamanda şey de söyledim, ben yayınlarda çok bağırıyorum. Hani her gün yayın açıyorum falan dedim böyle. Kadın garip bir kadındı. Tamam dedi. Harbiden bak harbiden tamam dedi. Şöyle yaptı bana. Tamam git şeye. Sana baksınlar dedi direkt. Hiç böyle ulan bir boğazını açayım bir bakayım dümenden falan yok. Git dedi direkt, ben sen burada git o raporunu çıkart öyle gel dedi, tamam mı? Gittim. Allah'a çok şükür bir sıkıntı çıkmadı. Ama ben şeye gittim. Şimdi kulak burun boğaza gitmedim ilk başta. Sonrasında kulak burun boğaza gittim, tamam mı chat? Öncelikle yeni hastalığımıza bir merhaba diyelim. Reflüm varmış. Büyük ihtimalle sesimi genel olarak tetikleyen olay buymuş. Yani hani ben o bağırınca edince şey yapınca ve düzensiz dengesiz beslendiğim için hani orada bir bağırdığım anda amına koyayım şey oluyor demek ki. Hani o orada birazcık nasıl derler tahriş ediyor büyük ihtimalle, ondan oldu. Ondan sonra gittim kulak burun boğaza, böyle kadın böyle baktı böyle inceledi falan, tamam mı dedi. Ya burada dedi ki böyle garip böyle bir kitle gibi bir şey var dedi böyle. Böyle ona ya bence bir problem olmaz ama dedi ben buna bakayım dedi yani. Senin nasıl derler? İçin rahat edecekse bakayım dedi, tamam mı? Ondan sonrasında ben zaten paranoyak bir insanım. Bunu anlattım size, biliyorsunuz da zaten genel olarak. Ben bir internetten bakıyorum ulan boğazda işte kitle falan dedi böyle. Kadın şey dedi sonra, kist dedi büyük ihtimalle bu. Onu incelediler böyle. Hani kiste Allah'a çok şükür bir şey çıkmadı. Ha ama bu ilerleyen zamanlarda çıkmayacağı anlamına da gelmiyor bu arada. Onu anlatacağım şimdi zaten bir. Ona bir baktılar. İşte ondan sonra bu arada bu büyük ihtimalle ya genetik, çünkü şöyle bir olay var arkadaşlar. Ben tam hastalandığım zamanda da benim annemde ne zamandır? Yani kadında 10-15 senedir boğazında kist beliriyor yani sürekli. Kadın ameliyat oluyor sürekli. Şey oluyor. Onun mesela boğaz tarafında oluyor. Büyük ihtimalle hani kadın belki çevresel faktörler falan dedi böyle büyük ihtimalle ya da genetiktir yani. Ben annemin olayından anlatınca büyük ihtimalle genetik dedi zaten. Çok korkma dedi ama hani düşük bir riski var dedi. Hani bu ilerleyen zamanlarda belki yani kansere kadar gidebiliyor dedi. Allah göstermesin dedi ama yani dikkat etmen lazım dedi. Birazcık hani nasıl derler, o reflü falan tetiklememesi adına git dedi, birazcık kilonu hani dengele, daha sağlıklı beslen, hareket halinde ol falan dedi. Doğru söylüyor. Çünkü her şeyin başında aslında o bağışıklık sistemi vücudu dengeleyen ya. Benim bağışıklık sistemimi genel olarak iyi tutmam ve güzel tutmam gerekiyor. Ya kadın hepimiz aslında hani herkesin başına gelebilir diyor ama sen sağlıklı bir birey olursan, şu olursan başına hiçbir şey gelmez falan dedi böyle. Ama ben o sonuçlar çıkana kadar arkadaşlar, bu arada bilenler vesaire falan vardır. Allah kimsenin başına vermesin bu arada, çok kötü bir şey. O belirsizlik, o şeylik gerçekten hani beni inanılmaz derecede, ben ekstra bir de paranoyak bir insan olduğum için bildiğim psikolojim bozuldu yani benim. Hani böyle buralarım falan sivilcelendi, hatta belki yayında gözüküyor mu bilmiyorum ama daha yeni yeni geçiyor falan böyle. Puf son bir buçuk senedir falan içiyordum ben. Yani kadın şey dedi, Allah'tan dedi yani hani uzun zamandır sigara tüketen veya alkol içen bir insan değilsin dedi. Yani onlar yok Allah'tan bende zaten, hani içmiyordum da. Pufu da bıraktım zaten. Puftan kaynaklı değil arkadaşlar bunlar. Hani tabii ki de puf belki belli başlı bir şeyleri daha çok tetiklemiş olabilir ama genel olarak bu puftan dolayı değil yani. Bu yani genetik olabilir. Vücut belki kendi kendine yapmış olabilir. Anladınız mı? Orada kist gibi bir şey vardı. Onu aldılar, şey yaptılar. İşte kontrollere gitmem gerekiyor 6-7 ayda veya yani daha çok mesela şüphelendiğim bir durum varsa daha erken gel dedi mesela kadın. Hani bir şey olursa falan. Hani korkma dedi. Onun sonrasında o süreçte böyle bir iki haftada falan, böyle 1,5-2 haftada sonuç çıkınca ben bir paranoyak oldum. Hani o yüzden nasıl derler? Birazcık böyle bunları sizlere de yansıtmak istemedim. Çünkü benim kanalımda her zaman hani burada hepimiz kafa dağıtmaya geliyor. Ben orada kendi dertlerimle, kendi şeylerimle hani story atarak, şey yaparak zaten güzel de bir yayın açamazdım zaten o kafayla. Yapamazdım yani. O yüzden hani sizlere haber vermeme sebebim de buydu yani. Hani öyle ilgi çekme olsun, bir şey olsun. Hani benim öyle bir yapıda bir insan olmadığımı biliyorsunuz zaten. Hani öyle bir amacım da yoktu. Bazıları çünkü çok yanlış yerlere çekti falan. Hani bazıları da şey, ben anlamıyorum yani. Yok parası bitince gelir. Ulan amına koyayım. Ben anlamıyorum. Ben anneden de zengin değilim, babadan da zengin değilim. Ben yayın açmadığım günler benim zararım oluyor. Ben onu da anlamadım. Onlar da ayrı bir mevzu mesela. Sanki ben şey milyonerim amına koyayım. Para akıyor bir yerden. Ben yayın açmıyorum. Böyle bir algı var bir de insanlarda. O da çok garip yani. Oğlum insanların hayatlarında çok kötü şeyler olabilir. Gerçekten yani hani rica ediyorum artık birilerine yaklaşırken vesaire falan şey yaparken 2-3 kere düşünün yani gerçekten. Yani o dönem çok kötüydü. Bazıları çok kötü kötü şeyler söylüyordu. Mesela o şeyler çok benim şeyime gitti yani. Nasıl derler? Hani üzdü yani. İşte yorumlarda bir bakıyorum. İşte Allah rahmet eylesin ölmüş falan. Bir aydır ortalıkta yok. Bunun benim annem babam da görüyor yani bunlar. Kadınlar ne ya? Kadın ve babam yani tedirgin oluyor, anladınız mı yani? Bunu yapmayın. Bunu hiçbir yayıncıya yapmayın yani.
Rica ediyorum bunu yapmayın hocam. Onun haricinde şu anlık bir şeyim yok. Hani daha iyiyim. Onun haricinde spora başlamam gerekiyor ki yavaş yavaş böyle zaten kilo vermeye falan başladım. Böyle yürüyüş falan yapmaya başladım ama spora genel olarak gideceğim. Bağışıklığım güçlenmesi adına gideceğim. Bu olay böyle chatim. Yani bu süreç böyle bir süreçti. Bir aylık bir süreçti bu. Elimde olan sebeplerden dolayı yayın açmadım. Yani yayına hani o yüzden yayın açmadım. Yanlış anlaşılmasın veya başka bir yere çekilmesin. Sonrasında diğer konuya